Umut hadi anneciğim artık eve gidelim. Bak.
Anne, anne, şu an değil, şu an değil.
Bak ama bak bizden başka hiç kimse kalmadı burada. Ve çok rüzgar çıktı, hava soğudu anneciğim ya.
Şu an değil, şu an değil.
Ne zaman? Şu an değil, ne zaman ya?
Şu an değil işte.
Hadi gidiyoruz artık.
Hayır, şu an değil.
Yeter, gitmemiz lazım. Ben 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 gidiyorum o zaman.
Ya şu an değil.
Hadi hadi bay bay.
Anne, anne şu an değil, şu an değil.
Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman o zaman?
Sonra, sonra.
Ee, burada mı kalacağız biz? Parkta mı yatacağız?
Ya sonra, sonra.
Ama uyku saatin geldi anneciğim.
Ya sonra, sonra, sonra.
Ee, bak ablan gidiyor. Miray, bak Miray gidiyor. Hadi. Hadi iyi geceler. Bay bay.
Burada yatalım en iyisi.
Bay bay Umut. Hadi iyi geceler.
Ay, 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 acıdı ama.
Anneciğim baksana, bak bak. Bak.
Ay, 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 acıdı.
Bak bak kediler, kediler bile gitti. Kediler gitti, köpekler gitti, hepsi gitti.
Ay, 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 acıdı.
Tamam bir kerecik, hadi bir kerecik kay kaydıraktan.
Tamam.
Hadi, hadi gel. Kay hadi bir kere. Nereden kayacaksın?
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır.
Hadi kay bir kere.
Ben, ben önce gel.
Tamam hadi. Hadi çık bakalım.
Ya gelsene.
Tamam geliyor ablan hadi.
Sonra ama.
Tamam bu son. Aferin benim oğluma. Sonra eve gideceğiz. Eve gidip uyuyacağız. Hadi bakalım gel. Neredesin Umut ya? Allah Allah Miray ya bana çarpıyordun. Umut nerede?
Ama daha çıkmadı merdivenden.
Ee ben bak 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 yaramaza bak, nereden kaydıraktan tırmanıyor ya. Hadi anneciğim gel. Bir, iki, üç. Aferin benim oğluma. Hadi. Tamam. Hadi gidiyoruz şimdi. Bay bay.